'Cause your red lips have a filthy price.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün bir bölümde daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Skywars oynuyoruz ve Skywars'ta rekabetçi modunda oynuyoruz. Yani Ranked'dayız arkadaşlar. Bu e, mod yeni geldi. Artık Skywars'ta da rekabetçi var gördüğünüz gibi. O, e, hemen şöyle şunu giyelim. Çok güzel bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Şahsen e, artık Hypixel'in böyle farklı şeyler denemesi gerekiyordu bence de. Neyse abi, what the fuck. Ya ay, yumurta atma bir ya. Vallahi çok uyuz oluyorum şöyle yumurta atanlara. Ha, şurada da chest vardır. Bence de yani mantıklı burada olması. Şöyle koyayım, kötü oynayabilirim uzun zamandır çünkü bayağı bir şey yapmıyorum. Hmm, P V P atmıyorum, haberiniz olsun. Hep elim şeye alıştı yani F P S şeyine alıştı. Sağ. <sighs> Bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi ben yumurta atmayı sevmem normalde. Ama sen adamla... Dur ya, ben buradan böyle gidersem bu e, beni düşürmeye çalışır mı acaba? Ben de salağım anasını satayım. Hop, bir blok daha koyarım ki ben her türlü. Ana bana bakmıyorlar. Bana bakmıyor, bana bakmıyor, bana bakmıyor, bana bakmıyor. Hoppa. Şşş, sessiz bir tane gapple yiyelim. Oh shit. Hayır. Of. Herif orada mal gibi kaçırdım ya. Aa, öl! Ölsene şerefsiz. This is Sparta. Ha, geri zekalı. Bir öldüremedim ya. Ah, kolum koptu mouse. Öyle babandım ki neyse. bir v bir kaldık, çok tehlikeli şu anda. Allah ne verdiyse giymem lazım. Şunu şuraya ver. Allah. Çok heyecanlı. Bakalım kazanabilecek miyim? İlk kez oynuyorum ben Ranked'ı. Yok. As aynen aynen ilk kez değil arkadaşlar, pardon. İlk kez değil, birkaç kez oynamıştı. Ee, oradan lav geldiyse demek ki adam yakınımızda bir yerde. Spawn ol. Tamam, şimdi şunun bir siteğini şuraya alalım bir dakika. Speed olsun, fire resist, chestler yenilendi. Protection var bende. Bu protection kaçmış? bir. iki alayım o zaman. Hocam bir tane daha bile spamlamak istiyorum ben. Tamam, spamladım.
Bir enchant'ta kılıç diyecektim, çıktı, tamam, çok güzel. Şunlar e, iksirden daha önce olursa iyi olur, tamam. Tamam. V V V V V V T N T O Fire S Fire aspect'ler. Aspect ne ya? Fire aspect <laughs> konuşamadım. Neyse, aspect'ler dolmuş. Abi söyleyemiyorum. Aspect ne ya? Neyse ya, neyse ne işte, telaffuz edemedim. Ops, okları atmayalım. Şu şurada, tamam. Fire aspect. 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 Neyse. Ee, bakalım bu adam neredeymiş? Fire aspect ile keselim. Aspect. Asp asp asp. Şaka yaptım. Neyse. Bir dakika. Ana. Ana bu gerizekalı hala burada mıymış? Sonsuza kadar. Dırırı. G G. Abi çok G G yani, easy bir şekilde aldık. Ee, hemen ilk denemede bir el kazandı mesela. Yes. Mesela rankımız falan oluyormuş galiba bunda. Hmm. Bakayım bir dakika. Üçüncüyüm. Anlamadım. Yani neyin ne olduğunu tam çözeriz yakın zamanda. Neyse, bir daha oynayalım. Full rekabetçi <laughs> oynayacağım ben böyle, güzelmiş. Bu ne? Neyse. Ee, bu arada arkadaşlar rekabetçi modları da dört kişilik oluyor. Haber, haberiniz olsun yani. Ya şeydeki gibidir büyük ihtimalle. Badline'da da Ranked var ya, öyledir. Ama bu daha farklıdır diye düşünüyorum ve chestlerden iğrenç itemler çıktı. İğrenç. Şimdi. Neyse, bunlar işimizi görür. Bir dakika. Tamam. Bu arada arkadaşlar e, hani demiştim ben size. Artık C S ağırlıklı gelecek diye. Arkadaşlar hem C S Minecraft gelecek artık, öyle ağırlıklı falan filan öyle şeyler yok. Her şeyden gelecek yani. O o o, o. Drop girdi ya. Orospu. Orospu. Evet. Anladım anladım. Puanımız var. Ne oluyor bu? Bir dakika. Rating. Ha, ratingimiz oluyormuş. Tamam. Anladım. Bu arada arkadaşlar ee, bu videodan sonra şey atacağım. Bir büyük ihtimal Ahmet abiyle atarım. Ondan sonra korku haritası videosu atacağım. On, ona şöyle bir bin like gelirse, bu videoya da yaklaşık bir bin like veya işte bir yedi yüz falan gelirse ilerleyen zamanlarda facecam'li videolara başlayacağım yani. Haberiniz olsun. Şu anda zaten facecam var ama kaliteli değil o kadar yani, laptopun facecam'i. Ancak e, alasıya kadar Böyle idare edeceğiz. Bir de şöyle bir durum olabilir. T O K e, olduğu için diyorlar aksayabilir. T O K'tan sonra da aksayabilir. Çünkü T O K'tan sonra da e, İspanya'ya gitme gibi bir durumum olabilir belki ama kesin değil yani. Ona göre şey yaparım. Video falan depolarım. Hmm. Olta almamış. Vay be. O oltayı almadığına bin pişman olacaksın. Aa, kestim tamam. Ne oluyor lan, ne oluyor? Bir dakika. Hani şey diyor ya bir tane ağzına. Kardeş ya senle mi uğraşacağım ya? Yok. Yaktım oğlum çıranı, yaktım senin. Ha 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 ha. Ya oğlum bak, psikopat mısın? Yürü git, manyak mısın? Nesin ya? Manyak mısın? Nesin? Yürü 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 yürü. Ye pulu. Valla gelirsen benim işime gelir. Gelmezsen de kendin bilirsin, ben gelirim o zaman. Aa, eğim alamadım mouse. Aa, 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 aa. Ölemem. Aldım tamam. Ya çüş be. Şerefsiz. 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 Abi Efe P V P ne ya? Bu kim? Ben kaçıncı oldum yalnız? İkinci oldum. Ah. Allah'ım çıldıracağım. Ha, o arkadaş listemde mi ekli benim? Emin değilim, neyse. Ama o dediğim gibi işte İspanyol olayı arkadaşlar tam kesin olmayabilir. Ona göre ben sana da bilgilendiririm ki önceden video depolarım yani. Haberiniz olsun. Ee, bu arada aktiflikle düştü, o yüzden bir like atarsanız da bayağı bir sevinirim yani. Aktiflik şöyle düzelmeye başladığı zaman facecam'le videolarda gelecek. Ha, team orada göre benimkini sen gel gel gel. E benimkini göstereceğim oğlum, sen kimin team olduğunu sanıyorsun? Are you girl? Kız mıydı lan bu, neyse bana ne ya. Kızsa kız, Allah Allah. Ha tamam. Biraz gelecek. Neyse dur şimdi. Chest'ten şunu al. Buna gerek yok. Tamam. Abi Skywars'ta abi aşağıya düştüm zannediyorum, düşeceğim zannettim. Abi Skywars'ta bir insan neden kazma alır ki ya? Hani amacı P V P değilse anlarım da. Öbür türlü niye alır ki bir insan? Hani mantıken ne bileyim akıllara zarar bir durum. Hani aranızda yani bu videoyu izleyip de e, bu dediğimi duyanlar varsa neden aldığınızı da bir anlatın arkadaşlar. Vallahi hiç ak akıl erdiremiyorum neden aldığınızı çünkü. E, Ben de ona göre alayım yani. Vallahi saçma geliyor çünkü bana. Belki bir amacı falan vardır. Neyse, iki kişi kalmışız. Adam büyük ihtimalle arkamdan gelir yani. Şimdi arkamdan geleceğini düşünmüyorum. Çünkü buralar bizim benim geldiğim ada. Hmm. Ne oluyor lan? Evet, adamı gördük. Çok güzel. Kardeşim benim. Ameno Tori. <clears throat> Buraya gel. bir iki üç dört beş altı yedi. Allahu Ekber. Cici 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 cici. <clears throat> Cici. Evet arkadaşlar, aldık. Baskın yedim, o yüzden fazla konuşamadım, kusura bakmayın. Anlamışsınızdır zaten siz de, fazla şey yapamadım. Hmm, kit. Burada başka kitler de varmış ha. Bu nasıl bir map ya? Nasıl bir map bu? Hiç oynamadığım için daha önce bu haritada, neyse. Şu kazmayı baltayı at, gözünü seveyim. En uyuz olduğum şey ya. Niye bana veriyorsun? İstemiyorum. Abi. Şu elması kazmazsam içimde kalır. Şunu da şöyle aşağıya atalım. Zenginliğin gözü kör olsun. <laughs> Allahu Ekber. <laughs> Ananı satayım. <sighs> Sanırım anladım ben bunu. Bu neymiş? Anlamadım ki ya. Anladım mı anlamadım mı ben de bilmiyorum. Ya galiba e, senin puanınla yakındaki kişilerle falan bir şey yaptırıyor ama çözerim ben bunu yakın zamanda ya. Çözerim çözerim tabii. Şimdi İnşallah ses gelmiyordur. Bizim evde birileri çünkü saçını falan kurutuyor arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın, neyse. Şimdi Allah, mal gibi yaktım. Abi video bir anda kaydetmiyor zannettim, korktum da. Onun korkusuyla böyle şeyler yaptım. Boyla. Hoppa. Sa Allah belanı ya. Canım azken de olmaz ki. Ben bunu her türlü alırım. Bu ne? Var bende. Ameno torime.
İyi aldım adam abi. Çok reis aldım ha. Vallahi fişek gibi aldım. Kim lan o gelen? Aklını alırım senin, buraya gel. Vallahi yakarım çıranı buraya gelirsen kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi şunu da gereksiz itemler at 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 at. Bu ne ya, zehir mi? Ha değilmiş. Potion deyince zehir zannettim. Anan, burayı niye almamışlar? Hocam burada hazine saklıymış, haberimiz yok. Çaktırmayın, ben hiç çaktırmadım, fark etmedim. Ha, çok zekisin sen. Sen çok zekisin. Sen çok zekisin. Bir canım bile gitmeden öldürebilir miyim? Öldüremedim. G G. G G. Fazla easy oldu ya. Vallahi fazla easy oldu. Ama güzelmiş ya. Rekabetçi modu Skywars'ta. Neyse. Hemen bir tane daha şey yapalım. Ana Mystery Box bulmuşum. Bende kaç tane Mystery Box var? bir, iki, üç, üç tane. Oo. Tekrardan Ranked'a girelim. Son kez Ranked. Bundan sonra büyük ihtimalle Skywars Ranked gelir. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar like atın yani. Ki daha fazla Ranked gelsin. Bence Ranked çünkü eğlenceli oluyor yani. Dur. Ranked arkadaşlar bir de konuk alma gibi bir durum olmaz. Çünkü e, Ranked arkadaşlarınızla beraber giremiyorsunuz yani. Haberiniz olsun. Öyle partiyle falan girmek yok. Yoksa herkes puan kasardı. Zaten herkes teke tek ama e, Team Ranked gelirse bak o güzel olabilir ki ben Team Ranked'ın geleceğini düşünüyorum. Şöyle o da bir sekiz kişilik olsa lag mı var bende? Ha, bilon sesi gelmeyince. Reis şampiyon, sakin ol. Ben de çakmak var zannettim. Hay. Elder bu kim ya? O altta yo F P P yok çıkıyor. Yo Elder mi nedir nedir çıkıyor. Neyse o zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna ge- gelmeyelim. Tam tam o da dolu. Tam gelmeyeceğiz gelmeyeceğiz. Sakin sakin. Hadi başla, hadi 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 beş dört üç iki bir. Tam çıkış yapacaktım, baktım oda doldu. Hadi bu elde bir kazan çıkak hadi. Şimdi kaybedip çıkacağım, ona üzülüyorum. Farklı farklı maplerde oynuyoruz. Gayet güzel bir şey ya vallahi. Bayağı da hani map'i var ki ee, hani dört kişilik olduğu için böyle küçük haritalar olması da ayrı bir güzel ya. Beni benden aldı vallahi. Helal olsun şu ranked'ı getirene. Şimdi şöyle <laughs> Bu arada arkadaşlar ben dediğim gibi çok iyi jitter falan yapamam. Çünkü mouse aldığımı biliyorsunuzdur zaten. Arkada adam varken bana niye saldırıyorsun? Ama bayağı zaman geçti aradan yani. Şimdi alışamamı bahane de etme, etmeyeyim şimdi. Ya niye ben? Niye ben? Niye niye ben? Niye ben? Niye ben? Niye ben? İzleyin şimdi, bak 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 bak, clean up'ın babası. Arkeo watch out watch out watch out. Ananı satayım, oyun dondu. Bu anı daha önce yaşamıştım var ya, ananı satayım oyun dondu diye. Ama işte onda küfür ediyordum direkt. Hay senin ben. Abi okumuz yokmuş ki, ben oradan yayı almışım. Burada ne var? Yok bir şey yok. Bir şey yok. Ops. Oh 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 shit shit shit. Yaktım seni. Bu sefer kaçamayacaksın seni sürtük. Kaçamayacaksın. Vay kardeşim. Çördürüyor mu lan? Buraya gel lan buraya. Ölüyoruz. Kaç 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 kaç. Tamam, beni alamaması lazım, kaç. Yapıl mapıl bir şey lazım. Ha tamam, bu varmış. Oğlum bak bu beni tırstırmaya başladı ha yalnız. Buradan gelecek, buradan gelecek. Ben adama kaçayım da. Dedim oradaymış. Bak şerefsiz. Canım rejenlen. Ana şurada şurada tamam. Canım rejenlensin. Ops. Sen olmak mal. G G. Evet. Hadi. G G. Bayağı güzel oynadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, ee, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.